Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle adı üzerinde şahane mi şahane kabak şahane yapıyoruz. Buyurun malzeme listemize bir bakalım. Bunun için toplamda 4 tane kabak kullanıyorum. Kabaklarımızı başını kesiyoruz ve altını da kesiyoruz. Şöyle çatalla da üstlerini biraz kazıyalım ki o kabağın kendine ait o yapışkanlı sıvısını böylelikle atmış olalım. Evet. Şöyle de ikiye bölüyorum. Toplamda 4 tane kabak kullandım ben. Şimdi kaynamış olan tuzlu suyun içerisinde kabaklarımızı çok az şekilde haşlayacağız. Kabaklarımız haşlanırken biz de iç malzemelerini hazırlamaya devam edelim. Kaynamış tuzlu suda kabaklarımızı bir 10 dakika kadar haşlıyoruz. Çok fazla haşlamayın çünkü kabakları tekrar fırınlayacağız. Evet. Kabaklarımız haşlanırken biz de iç harcımızı hazırlamaya başlayalım. İç harcımız için 2 tane tavuk göğsü kullanacağım ben. Tavuk göğüslerimizi küçük küpler halinde değil de zar şeklinde doğrarsak çok daha güzel olur. Çünkü kabağımızın iç hacmi çok küçük. Sığdırmamız daha zor olur. Başlıyoruz. Oldukça zevkli bir yemek. Yemesi de harika olacak. Evde bulunan az malzemeyle, ucuz malzemelerle çok güzel bir davet sofrası hazırlayabilirsiniz yanına. Haşlamış olduğumuz kabaklarımızı tenceremizden çıkartıyoruz. Evet. İkinci parti kabaklarımızı atıyoruz. Toplamda ben çünkü 4 adet kabak kullanmıştım. Yani toplamda 8 kişilik yemek yapacak bu. Bu arada hemen size göstermek istiyorum. Haşlamış olduğumuz kabaklarımızın içlerini çıkartıyoruz. Siz bu içini de kullanabilirsiniz. Ben atmıyorum çünkü mutfakta israfa karşıyım. Sebze çorbaları yaparken kullanabiliriz bunları. Bilginiz olsun. Evet, bu arada iç harcımızı hazırlamaya başlayalım. Tavamızı ocağa koyduk. Küçük zarlar halinde doğradığımız tavuklarımızı da tavamız ısındı. Tavamıza yerleştiriyoruz.
Tavuklarımızı tavamıza yerleştirdik. İç harcımızı hazırlamaya başlıyoruz. Ben biraz susuz olarak döndürüyorum. Daha sonra yağını ilave ediyorum. O zaman çok daha lezzetli oluyor, bilginiz olsun. Bu arada iç harcı için soğanımızı da küçük küçük doğruyorum. Tavamızı bir kontrol edelim. Tavuklarımızı yakmayalım. <laughs> Evet. Bu arada diğer kabaklarımız da çok az kaldı haşlanmasına. Evet. Zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Ben yemeklerde etli ya da zeytinyağlı hepsinde zeytinyağı kullanıyorum. Sağlığımızı hafife almamamız lazım. Tavuklarımız çok güzel soteleniyor şu an. Soğanlarımızı da doğradık. Evet, diğer kabaklarımızı da ben çıkartıyorum. Böylelikle kabaklarımızı da haşlamış bulunmaktayız. Kaynamış olan diğer 4 kabağımızı da tekrar daha önceki işlem gibi ortalarını tekrar alıyoruz. Dediğim gibi içlerini lütfen atmayalım. Mutfakta ısraf etmeyelim. Dediğim gibi sebze çorbalarında kullanabilirsiniz. Poğaça yaparken kullanabilirsiniz. Kabaklı dereotu poğaça yaparken kullanabilirsiniz. İsraf etmeyelim lütfen. Şu an tavuklarımız da oldukça güzel sotelenmeye başladılar. Doğramış olduğum soğanlarımı da birazdan ilave edeceğim. Soğanla buluşturmuş olacağım tavuklarımızı da. Evet, soğanlarımızı ilave ediyoruz. Baharatlarını indirdikten sonra ilave edersek aroması içerisinde kalır. Bilginiz olsun. Tavuk yok, hindi de kullanabilirsiniz. Tavuk ürünü sevmiyorsanız kanatlı hayvan içerisine kıyma da kullanabilirsiniz. Ama sistem aynı şekilde tavuk yerine kıymayı tercih edebilirsiniz.
Bir vegansanız et yerine mantar da kullanabilirsiniz. Nohut kullanabilirsiniz. Oldukça güzel oluyor. Ben hepsini deniyorum çünkü. Müşterilerim de aynı şekilde istiyorlar. Onlar da çünkü vegan olan müşterilerim de var. Onlara da o şekilde yemek servisi yapıyorum. Tavuklarımız bu arada şahane bir şekilde kavrulmak üzere. Hem midevi bir yemek. Görüntüsü enfes. Harika. Hem yapımı çok kolay. Yani ansızın gelen bir misafiriniz olsa bile şayet evinizde malzeme olduktan sonra toplamda yarım saatinizi almaz. Rahatlıkla yapıp servis yapabileceğiniz bir yemek. Çok da güzel. Evet. Tavuklarımız sotelendi. Ben şimdi baharatlandırmasını yapıyorum. Tuzumuzu bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ettik. Taze çekilmiş karabiberimi de ilave ediyorum. Yaklaşık bir çay kaşığı karabiber yeterlidir efendim. Baharatlarımızı da ilave yaptık. Ocağımızın altını kapatıyoruz ve kabaklarımızın içlerini doldurmaya başlıyoruz. Şöyle gösteriyorum. İnanın var ya, harika bir koku. Bu yemeğe aşık olacaksınız. Evet. Şöyle dolmuş halini göstereyim size. Şimdi bunun üzerine çok güzel bir beşamel sos hazırlayacağız. Beşamel sosumuzun yapımına başlayalım. Tavamıza bir fincan kadar zeytinyağı koyduk. Yağımız ısınırken 2 fincan da un ilave edeceğiz. Evet. Unumuzun kokusu gidesiye kadar güzelce kavuracağız. Daha sonra da sütümüzü ilave ediyoruz. Unumuzu güzelce kavurduk. Sütümüzü ilave ediyoruz. Toplamda 1,5 su bardağı süt ilavesi yaptım.
Beşamel sosumuz harika oldu. Çok fazla kaynatmanıza gerek yok. Biraz koyu olduğu an ocaktan alalım. Çünkü zaten beşamel sos durdukça koyulaşan bir sos türüdür. Ben içerisine bir miktar lezzet versin diye sarımsak atıyorum. 2 diş kadar. İnanın tavsiye ediyorum. Çok lezzetli oluyor çünkü. Biraz muskat rendeliyorum. Muskat çok lezzet veriyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Sosumuz da kaynamak üzere. Çok fazla koyu yapmanıza gerek yok. Zaten kendi koyulaşacak. Evet. Sosumuzun kıvamı şöyle akışkan bir sıvı olsun. Şimdi beşamel sosumuzu dolduruyorum. Evet. Üzerleri tamamen kapanasıya kadar beşamel sosumuzu bu şekilde şöyle gösteriyorum. Bu şekilde kaplıyoruz. Üzerine de kaşar rendesi, daha sonra da salçalı su ve fırına. Suyumuzu da hemen borcamımızın altına ilave ediyoruz. Ben biraz da bu salçalı sosumuzu beşamel soslarımızın üzerlerinde de gezdiriyorum. Çok daha güzel bir lezzet veriyor. Bilginiz olsun. Evet. Üzerine kaşarlarımızı da döküyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırında toplamda hemen hemen yarım saatte kaşarlar eriyip beşamel soslarımız kızarasıya kadar fırında bırakıyoruz. Evet. Şimdi fırına gönderiyoruz. Şahane kabağımızı fırına gönderdik. Yarım saat sonra görüşmek üzere. Evet. Kabak şahanemizi fırından çıkarttım. Ve tabak servisimizi yapmış bulunmaktayım. Size de son halini paylaşmak istiyorum. Buyursunlar. Kabak şahanemiz gerçekten şahane oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bereketli kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.